Merhaba değerli arıcılık meraklıları ve Alper Bülbül YouTube kanalı takipçileri. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Heksagon ile A'dan Z'ye arıcılık. Bu serimizde arıcılığın büyüleyici dünyasına adım atacak, A'dan Z'ye tüm detaylarını en ince ayrıntısına kadar öğreneceğiz. Bu serideki amacım, arıcılığa gönül veren, arıcılığa yeni başlayan veya başlamayı düşünen herkese rehberlik etmek, doğru ve güncel bilgilerle donatmak. Birinci sezonumuzun teması, bahar, arıcılığa başlangıç. İlk bölümümüzde arıcılığa giriş yapacağız ve en temel soruyu yanıtlayacağız: neden arıcılık? Bu serimizde arıcılığın tüm inceliklerini, püf noktalarını ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Her bölümümüzde farklı bir konuya odaklanacak kısa, öz ve bilgilendirici videolarla karşınızda olacağız. Amacımız, arıcılığa ilgi duyan herkesin kolayca anlayabileceği, pratik bilgilerle dolu bir kaynak oluşturmak. Unutmayın, arıcılık sadece bir hobi değil, aynı zamanda doğaya, çevreye ve ekonomiye katkı sağlayan önemli bir faaliyettir. Bu serüvenimizde hep birlikte öğrenecek, gelişecek ve arıcılığın büyülü dünyasına adım atacağız. Peki, arıcılık tam olarak nedir? Basitçe tanımlamak gerekirse, arıcılık, bal arılarını yönetme ve onlardan faydalanma sanatıdır. Evet, sanat diyorum çünkü arıcılık sadece teknik bilgi gerektirmez, aynı zamanda doğayı, arıları ve ekosistemi anlamayı da içerir. Arıcılık, binlerce yıldır insanlık tarihinde var olan kadim bir uğraştır. İlk insanlar, arıların balını ve diğer ürünlerini keşfettiklerinden beri, arılarla yakın bir ilişki kurmuşlardır. Günümüzde ise arıcılık hem ticari hem de hobi amaçlı olarak yaygınlaşmaktadır. Arılar sadece bal üretmekle kalmazlar. Polen, propolis, arı sütü, arı zehir ayı balmumu gibi birçok değerli ürün de arılardan elde edilir. Bu ürünler, gıda, sağlık, kozmetik ve endüstriyel alanlarda geniş bir kullanım alanına sahiptir. Şimdi gelelim en can alıcı soruya, neden arıcılık yapmalıyız? Arıcılığın birçok farklı nedeni ve faydası var. Bunlardan bazılarına birlikte göz atalım. Arıcılığın en temel faydası, doğal ve sağlıklı ürünler elde etmektir. Bal, doğal bir tatlandırıcı olmasının yanı sıra, vitamin, mineral ve antioksidanlar açısından da zengindir.
Diğer arı ürünleri de sağlık açısından birçok fayda sunar. Arıların en önemli görevlerinden biri, bitkilerin tozlaşmasını sağlamaktır. Arılar, çiçekten çiçeğe nektar ve polen toplarken, bitkilerin üremesine ve çeşitliliğin korunmasına yardımcı olurlar. Bu durum, tarımsal üretimi artırır ve biyoçeşitliliği destekler. Arıcılık, doğru yönetildiğinde önemli bir ekonomik gelir kaynağı olabilir. Bal ve diğer arı ürünleri hem iç pazarda hem de dış pazarda talep görmektedir. Arıcılık yaparak aile bütçenize katkı sağlayabilir, hatta geçiminizi arıcılıktan sağlayabilirsiniz. Arıcılık, doğayla iç içe olmayı sevenler için harika bir hobidir. Arılarla uğraşmak, stresinizi azaltır, zihninizi dinlendirir ve doğayla olan bağınızı güçlendirir. Ayrıca arıcılık sürekli öğrenmeyi ve gelişmeyi gerektiren bir alandır. Bu da kişisel gelişiminize katkı sağlar. Arıcılık, sürdürülebilir tarım uygulamalarını destekler ve gıda güvencesine katkı sağlar. Arıların tozlaşma faaliyetleri, tarımsal üretimi artırarak daha fazla gıda üretilmesine olanak tanır. Arıcılık harika bir uğraş olsa da başlamadan önce dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Bunları da kısaca özetleyelim. Arıcılığa başlamadan önce mutlaka temel arıcılık bilgisine sahip olmanız gerekir. Kitaplar okuyabilir, online kaynaklardan faydalanabilir ve arıcılık eğitimlerine katılabilirsiniz. Bu serimiz de size bu konuda yardımcı olacaktır. Evet, Hexagon ile A'dan Z'ye Arıcılık serimizin ilk bölümünde, arıcılığa giriş yaptık ve neden arıcılık sorusuna yanıt aradık. Gördüğünüz gibi, arıcılığın birçok farklı faydası ve cazip yönü var. Doğal ürünler elde etmekten çevreye katkı sağlamaya, ekonomik kazançtan kişisel gelişime kadar pek çok alanda arıcılık size değer katabilir. Ancak unutmayın, arıcılık sabır, özen ve bilgi gerektiren bir uğraştır. Başlamadan önce iyi araştırma yapmalı, eğitim almalı ve doğru hazırlıklarla yola çıkmalısınız. Bir sonraki bölümde, arıcılığa başlangıç için gerekli malzemeler ve ekipmanlar konusunu ele alacağız. Arılık kurulumu için hangi malzemelere ihtiyacınız olacak, ekipman seçimi nasıl yapılır gibi soruların yanıtlarını bulacaksınız. Bizi takip etmeye devam edin. Bu bölümümüzü burada noktalıyoruz. Hexagon ile A'dan Z'ye Arıcılık serimizin ilk bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu video sizlere arıcılığa dair temel bir bakış açısı kazandırmış ve merakınızı uyandırmıştır. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni bölümlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arıcılıkla ilgili sorularınızı ve merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.